Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle gizemlere bakacağız. Taşlardaki GTA San Andreas'ta gizemli işaretleri. Dın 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 dın.
Ben de varım Batu.
Ve ben de var. Tamam, gidelim. Şimdi gizemimize gideceğiz. Bak. Aa, gösteremiyorum. Olsun. Belki de resmini koyarım. Ama koyamıyorum. Olsun. Nasıl?
Göstereceğiz. Göstereceğiz.
Gösteremiyorum. Resmini koyamam çünkü videoyu kapatıp koymam lazım. Ondan sonra videoyu devam ederiz.
Durdurup yaparız biz.
Bir sen bir karakteri seni öldüreyim.
En sonda gösteririz.
Ondan sonra göstereyim. Sonra gene kişilik yapalım.
Tamam.
Arkadaşlar neresi olduğunu bir göstereyim. Tam gözükmüyor mu kamerada? Gözüküyor aslında. Şurası. Tam burası. Gideceğiniz yer sizin de. Tamam. Şimdi devam ediyoruz. Gel. Gelsene hemen.
Gidiyorum ve geliyorum. Gelemiyorum.
Bak bak Ömer arkanda duruyorum. Bak bak. Bak bak kameranın arkasında sen duruyorsun.
Yetişemiyorum.
Hem de benim yürümemle yetişemiyorsun. <laughs> Resmen.
Aa, geçeceğim.
Ben yürüdüm.
Aa, yoruldu, yoruldu, yoruldu. Yoruldum kardeşim, bu nedir? Kardeşim bu nedir? Kardeşim. <laughs>
Araba araba. Ha, Master Truck.
Monster Truck.
Ben yazacağım. Yürü. Ay. Ömer. Ömer Ömer. Ömer gangster.
Aa, gangstalar geliyor.
Ya Ömer. Sen de girebilirsin. Ömer sen de gözüküyor biliyorsun.
Ya nasıl?
Ömer sen de gözüküyor.
Basamıyorum ki sen de bastığın için.
Aha öldü.
<laughs> Neyse hadi gidelim.
Bunlar ölür.
Ben de
Bunlar çabuk ölür. Ben durdurayım giderken.
yolu açın.
Ya tersten gidelim bak, ters yoldan arabaları uçuracağım. Bak bak. Bak bak.
Ben de yardım edeyim mi?
Oley. Evet.
Arabaları önümüzden çekerim.
Ama yerden gitmeniz lazım. Bu yoldan gitmeyin. Gidelim mi? Böyle mi gidelim?
Arka taraftan şu.
Arkadaşlar geldik. Tamam. Gelsene. Ömer.
Pardon, yanlışlıkla oldu.
Gerçekten. Ömer böyle daha iyi. Hadi. Göster, ben de gidiyorum.
Tamam, geliyorum.
Yeter. Çok Ömer. Geldik.
Ay ben seni bana nasıl çarparsın?
Bak bu. Bak bak önümüzdeki bak. Görüyor musun? Şu. Bak bak. Görüyor musun?
Oha.
Evet, oradaki şey. Oha, o ne?
Gördün mü?
Garip böyle kuşa benzer bir kafası var.
Ay, sana vurdum yanlışlıkla.
Kuş kafası.
Arabaya vuracaktım. Kuş kafası. Öyle oluyor ya normalde de. Gördün mü?
O ne öyle? Ortada da köpek kafası gibi görünüyor bir de bir şey.
Ömer burada öpüşürsek bug olabilir. Gerçekten karakterleri burada öpüştürürsek bug olabilir, evet.
Bak mı?
Böyle bak olmuyor burada. Bir yerde çok iyi bir yerde tam denk getirmemiz lazım. Şimdi gel.
Bir bak olursa değişik olur.
Şu aşağı in şurada.
Ama bu kısmı keselim Batu, yani keselim derken göstermeyelim.
Gel. Gel gel.
Editleriz şey videonun sonunda.
Hadi gel Ömer. Tamam olmuyor. Tamam şimdi öbür yere geçelim. Arkadaşlar öbür yerimize gidiyoruz. Ay, bakın oradan yapılmıyordu ama şurada bir tane, şuralarda bir tane şehir var. Orada. Yukarılarda yani.
Göstereceğiz onu da sonra.
Gösteremiyoruz çünkü videoyu kapatmamız gerekiyor göstermek için.
Yo, videonun sonunda yaparız.
Hı?
Videonun sonunda gösteririz.
Hı hı. Abi şimdi.
Oo.
Ha.
Tekerlek kendi kendine yukarı aşağı gidiyordu. Oo, uçuyoruz. Süper. Ama yanmasın araba, dikkat et.
Ha önü bak nasıl gerçekçi parlıyor, gördün mü?
Ve yamulması. O da gerçekçi.
Bak gerçekçi gözüküyor şeyi. Devamı bu.
Evet, şimdi başlıyoruz.
Evet arkadaşlar geldik öbür yerimize. Burada da Ömer'e önceden göstermiştim ben.
Tamam, bir dakika, gelemiyorum hızlı.
Ha burası. Yukarı çık.
Aa, burayı biliyorum. Burada böyle şurada
Şeytan yüzü resmen. Bak görüyor musunuz?
öyle var.
Şeytan yüzü var resmen.
Şurada işte Batu'nun durduğu yerde <laughs> CJ.
Aha oyuna bak girdi. Ay yanlışlıkla aha buraya çıkılabiliyordu.
İşte Batu.
Çıkılabiliyordu buraya. Hayda oraya çıkmayacağım. Çok nasıl?
Ya boş ver.
Ömer boş vermiyorum. Normal çıkacağım işte böyle. Buna boş verilir mi yani?
Evet. Neyse. Tamam.
Üstüne atlayacağım üstüne.
Niye?
Üstüne atlayamadım.
Atlayamadım.
Canım ama gitmedi.
Tamam, gösterir misin birazdan?
Tamam burada aynı şey öbür yerde de var bak.
Böyle görünüyor şurada.
Ömer gitmeseydin yapacaktım.
Başka nerede var?
Göstermem gidiyorsun. Üstüne atlayacaktım değil mi? Tam pozisyonu bulmuştum.
Ya Batu, göstermen gerek video için.
Aa, üstüne atladım tamam. Neredeydi? Bir de önümüzde var.
Aa, bir de burada var. Şurada olduğum yerde silik.
Sen de gel. Yok ki hiçbir şey. Tamam.
Var Batu, görmüyor musun?
Görmüyorum çünkü yok.
Var bak orada.
Ha burada var ama öbür tarafta yok. Bu ne?
Bu ne? Emin değilim. Değişik bir şey.
Korkunç yüz.
Aa, şurada hipopotam kafasına benzer bir şey var.
Evet.
Altında da küçük çocuk vücudu.
Hayır, köpek var. Köpek de var. Köpek gibi gördüm bir de.
Bir de kızıl derili var.
Bunu ilk defa bulduk. Tamam, şimdi öbürüne geçelim. Burada hayalet dağı vardı ya. Burası hayalet dağıydı ya. Bak hayalet resmi.
Şurada da böyle şey var.
Evet, hayalet gibi.
Evet yani. Benziyor. Biraz.
Bu o öbür yeri bulamadım ama siz bakabilirsiniz. Şimdi koyarım resmi. Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Din din.
<laughs>